Arkadaşlar merhaba. Vallahi YouTube'da ilk kez canlı yayın yapıyorum. Ama ters bir zamanlama geldi. Yani vakit anlamında. Şu an direksiyondayım. Farkındasınızdır. O yüzden ekrana bakmadan konuşacağım. Ee, bunu izlediğinizde umarım ne demek istediğimi anlamış olursunuz diye de ümit ediyorum. Şimdi bu neydi ya? Svagiberg, bir de kendine Jahrein diye yazılıyor herhalde. Jahrein diye okunuyor, bilmiyorum. Almanca mı? Türkçe mi? Ne üdüğü belirsiz bu iki e, tombalak arkadaşlar. Bu arada bu videoda sırf yani e, şey bu videoda hiç hakaret etmeyeceğim. Normalde de etmiyorum zaten de tarzım değil. Ama bu iki ne üdüğü belirsiz kimliklerinde Türk yazan ama herkesin Yahudi dediği bu iki, şimdi adam diyeceğim değiller. Neyse, bu iki şahsa bir çift sözüm var. Şimdi bu iki ne üdü kıçı kafasından büyük, oturmaktan başka bir halta yaramayan, vizyon ve karakteri sıfır olarak gördüğüm, ki bunlar hakaret değil biliyorsunuz. Ağır eleştiri diye geçiyor mahkemede falan. Şimdi bu iki yeteneksiz, çapsız vatandaş benim bir tane videomu almış, yayınlamış ve böyle çapsız çapsız alay edici bir şeyler söyleyerek böyle tecavüze uğrayan orangutanlar gibi bağıra bağıra kahkaha atmışlar. İzledim. Ben de onlara epey bir güldüm. Öncelikle bu bir savunma videosu falan değil. Sadece bu çapsızlarla ilgili düşüncemi söylemek istiyorum. Çünkü aşırı yoğun bir mesaj geliyor. Bir de bunların benimle dalga geçmek için yaptıkları videonun altına e, yapılan yorumların yüzde yetmiş beş sekseni beni savunan, anladığım kadarıyla beni tanıyan bilenlerin yaptığı yorumlar. Arada var üç beş tane çatlak ses. Onlar da normal. Şimdi ben bunlara normalde tepki vermezdim. Ama bu arada ben seferiyim arkadaşlar. Oruçlu moruçlu değilim. Şimdi bir şeyler yerken görüp de kalkıp da her Ramazan Ramazan bir şey yiyor falan diyenler de çıkarsa çok da umurumda değil, baştan söyleyeyim. Ee, beni taklit etselerdi alay etmek için herhangi bir şey demezdim. Bunu bir e, şey gibi, tiyatro gösterisi gibi görürdüm, stand-up gibi görürdüm.
Ama bu iki kıçı kafasından büyük olan arkadaş bizim sektörü ve işi hiç bilmedikleri halde bunun üzerine aptal saptal yorumlar yap, yapıyorlar, eleştiriyorlar falan. Ki eleştiri bildiğiniz bir konu üzerine yapılır. Bilmediğiniz bir konu üzerine yapılmaz. Kaldı ki ben yorumları okuduğumda bu jahrein midir, jahrein midir? Ne karın ağrısıysa o dombili için herkes ya buna da el attı, buna da şimdi yorum yapıyor. Bilmediği bir şey yok bunun gibi böyle yorumlar yapmışlar. Anlaşılan her alta burnunu sokan bir vatandaş bu. Şimdi kazayla ağzımdan bir adam bu falan diyeceğim. Adam olmadığı için şimdi adam olan hakaret olur diye demiyorum. O yüzden böyle temkinli konuşuyorum. Velhasılı kelam bu iki minnoş benimle ilgili böyle saçma sapan bir şey paylaşmışlar. Şimdi ben de bunlarla ilgili bir bunların ikisinin fotoğrafını koydum. Altlarına güzel bir yazı yazdım. Instagram'dan görürsünüz. Bakmak isteyenler girip bakabilir. Tabii bunların zoruna gitmiş. O Sıvagi Berk midir ne karnı ağrısıysa zaten yorum bile yapmamış. Bu Minnoş var ya, Minnoş neydi onun ismi? Ahmet de herhalde bu çocuğun ismi. Soyadını bilmiyorum. Yani Jahrein midir ne zıkkımsa. Bu zıkkım kafalı oraya böyle bir iki tane yorum yazmış. Antalya'da oturuyormuş. Ha böyle şunu da söyleyeyim. Kavga etmek gibi niyetim yok. Antalya'da oturuyormuş dedim. Şundan kaynaklı. Ben İstanbul'a geliyorum Nisan'dan itibaren oradayım. Hani görüşürüz, denk geliriz, konuşuruz minvalinde bunu yazdım. Yoksa öyle bir art niyetle yazmadım. Yani o kadar delikanlıysa benim yüzüme karşı da konuşabilecek. Hani bunların şimdi götü büyük ya. Hani o göt gerçekten onlarda var mı? Merak ettiğim için öyle bir şey yazdım ama saçma sapan bir cevap vermiş. Ne yapayım İstanbul'a gidiyorsun gibi. Sonradan öğrendim Antalya'da oturuyormuş. Tabii o bilmiyor. Benim Antalya'da otelim var. Ben muhtemelen Antalya'da bir yerde denk gelirim. Çaysa kahve içeriz, sohbet ederiz diye düşünüyorum bu arkadaşlar. O yüzden sadece şunu demek istiyorum. Başınızı çok ağrıtmak da istemem. Bu arada çok bakamıyorum. Hepinize aleykümselam. Bu ve bunun gibi sözde YouTuber olduğu söylenen, yani bu takma isimle bu işi meslek haline getirmiş olan arkadaşları hiçbirini hedef almıyorum. Fakat ben bu Minnoş'un ve diğer Minnoş'un sayfalarına baktığımda tamamen işe yaramaz, salak saçma yorumlar yapan, böyle bilgisayar oyunları ve benzeri şeylerle ilgili çekimler yapan, başka çekimlerde de var buna. Yani halka, insanlığa faydası olan şeyler değil. Yani böyle bir bilgi aktarımı falan değil. Saçma sapan gündem yaratarak bir şeyler yapıp burada sizlerin izlemesini sağlayarak bir şekilde YouTube'dan para kazanıyor. Orası da beni ilgilendirmez. Kazanabilir. Bu herkese açık bir kapı. Fakat bizim milletin zeka seviyesinin ne kadar yerlere düştüğünü gösteriyor. Yani ben diğer YouTuber'ların da büyük bir kısmına karşıyım. İşte böyle aptal saptal e, yarışlar yapıp işte yok saçını kesmeler, yok e, böyle ne bileyim aptal aptal renklere boyamalar, ona buna küfür etmeler, bu tip şeylerin böyle izlenmesi, yani böyle laçka videoların izlenmesi gençliğimizin zeka seviyesinin maalesef ne kadar yerlere düştüğünü de gösteriyor. Yani bunları ciddiye alarak izlenmesi tabii, ben ondan bahsediyorum. Yoksa dalga geçmek için izleyenlere bir lafım yok. Ne demiş bu Emiray denen dangalak? Çakma koruma. Ulan oğlum harbi dangalaksınız ya. Yani karşıma çıksanız böyle elinizin ayağınızın titreyeceğini bildiğim insanlar. Ne hikmetse hakikaten bu klavye delikanlılığı bayağı meşhur oldu. Neyse çok önemli değil. Ben itle köpekle uğraşmadığım için çok problem değil. Sadece şunu söylemekten, hani tekrar etmekten sıkılmadan son bir kez daha söyleyeceğim. Lütfen böyle embesilleri izlemeyin. Jahrein'e demiyorum ve benzeri herkese de söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Yani ya faydalı şeyler yapan insanları izlemeyip faydasız her şeyi yapan herkesi izleyen, gerçekten bir zeka seviyesinde problem olan bir kitle var bizim ülkede. Buna üzülüyorum. Yazık günah yani, ne diyeyim. Bu arada çok güzel bir sistem kuruyorum. İstanbul'da poligon açıyorum. Gelmek isteyenler varsa yakında duyuracağım. Poligonuma beklerim herkesi. Görüşürüz.